Toptancıdan altınımızı aldık. Bir çukura denk geldim. Çukurda kendimi topladıktan sonra 10 metreye gittim ya gitmedim. Çantanın yok olduğunu fark ettim. Anında geriye döndüm ama yerinde bulamadım. Esnaflara sordum. Esnafların haberi yoktu. Direkt kuyumcular odasına. Oradan da karakola bilgi verdim. Sebep olanlardan, getirenlerden hepsinden Allah razı olsun. Tahmini 100 bin liraydı. Yani helal para olduğu için geri döneceğini biliyordum. Ama o süreç uzun olacağı için onda endişem vardı. O an çok sevindim. Bu kadar kısa sürede olabileceğini tahmin etmiyordum. Tekrardan sebep olanlardan Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun.
Rica ederiz.
Vatandaş bize getirdiği zaman de vardı. Araba taşıyorlar ya eskiciler falan. O vardı. Dedim hani onlardan biri görmüş olabilir mi falan diye.
Yani çok şükür ki vatandaş da bize getirdi. Sonlarda dedim benim numaramı verin. Yoksa röportajda emniyeti katmadım. Asıl
Efendim abla.
artık geliriz.
Sağ ol abla.